Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Kimteks Poliüretan'ı inceleyeceğiz. Kimpur'da son durum ne? Alınır mı, düşer mi, kısa vadede, uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Şöyle fiyat grafiğine bakıldığında 2022 yılında halka arzdan sonra işlem görmeye başladığını, devamında da burada çok güzel bir çıkış gerçekleştirdiğini, ancak 79 sonrasında yani zirve sonrasında 6 aylık bir düşüş trendi, bu düşüş trendi seçim sonrası oluşan rally ile birlikte kırmış. Gördüğünüz gibi de yine güzel yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirmiş fiyat. 32-33 bölgesinden 98'e, 98 bölgesinden de 52 seviyesine kadar bir geri çekilme kaydetmiş arkadaşlar. %200'e yakın bir yükseliş ve zirveden de %50'ye yakın bir düşüş arkadaşlar. Şu anda da hatta cuma günü %3'e yakın pozitif bir fiyatlamayla 61-45 seviyesinden günlük kapanışını gerçekleştirmiş. Şöyle fiyat mumlarına bakıldığında burada kanal hareketlerinin dikkatinizi çekmiştir aslında teknik analiz takip eden arkadaşlar için. Ana trendimiz mavi kanal arkadaşlar. Mavi kanalın içinde yukarı yönlü fiyatlama yaptıktan sonra trendi kırmasıyla birlikte düşmüş. Yine burada görüyorsunuz. Trendin kırılmasıyla birlikte düşüş devam etmiş. Fiyat 52.10'dan alıcı bulmuş. Alıcılar sonrasında burada oluşan tepki hareketleriyle birlikte hemen trend desteğinin bir tık altında arkadaşlar kapanış gerçekleştirmiş. Bu ne demek? Hemen anlatayım arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi bir düşüş trendi vardı. Bu düşüş trendinin kırılması birlikte güzel yukarı yönlü bir hareket oluştu. Yani trend tersine döndüğünde ters yönlü hareket başlar. Klasik teknik analiz arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi bir düşüş trendimiz var. Yaklaşık 3 aydan beri sürüyor. Eylül ayından beri alçalan bir kanal şeklinde fiyatların aşağı yönlü devam ettiğini görüyoruz. 52'de destek olmuş ve oluşan alımlarla hemen trend çizgisinin bir kademe altından fiyatlamasını sürdürüyor. Şimdi burada kısa vadeci arkadaşlar bu düşüş kanalının kırmasını oynayabilirler. Yani buradan yapacakları alımla birlikte 63.50'nin geçildiğini görürlerse arkadaşlar 77-79 bölgesinden satış yapabilirler. Şirketin mali yapısı da kuvvetli, onu da söyleyeyim arkadaşlar. Hatta yeni de bir kapatmıştı kapasite artışıyla ilgili. Yani temel taraftaki durumu da gayet iyi diyebiliriz arkadaşlar. Teknik olarak da burada düşen trendi kırabilirse yukarı yönlü hareketlerin devam ettiğini göreceğiz. Her zamanki gibi ilk önce tepkiyi düzeltmeyi takip edeceğiz. Tepkinin üstünde fiyatlamalar görebilirsek de yukarı yönlü hedefleri yine takip edeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi kısada isteyen arkadaşlar 61-62 bölgesinden risk alabilir. 63'ün üstündeki kapanışlar yaparsa 77-79 bölgesi hedeftir arkadaşlar. Hatta 77-80 de diyebiliriz buna. İsteyen arkadaşlar buradan satış gerçekleştirebilir. Ancak bu seviyeden alıp orta ve uzun vade tutacak arkadaşlar 79-80 bölgesinin üstünü takip etmeli ki bunun üstündeki kapanışlarda fiyatta yukarı yönlü hareketlerin ilk etapta 87, devamında da şunu işaretleyeyim arkadaşlar yanlış olmasın.
87 devamında da 98 bölgesine doğru yükselişler yaşaması mümkün gözüküyor. Özellikle burada fiyat bu direnci aşamaz, düşüş gerçekleştirirse ilk etapta 58 önemli olacak. Çünkü kısa vadeli EMA'nın üstünde kalamazsa bir alt kademeye doğru, yani aşağı doğru destek bölgesine o düşüşler devam edebilir. Böyle bir durum olmasında isteyen arkadaşlar buralardan da orta ve uzun vadeden alım gerçekleştirebilir. Yani orta ve uzun vade bir yatırım düşünüyorsanız geri çekilmeleri de alım fırsatı olarak değerlendirebilirsiniz. Hemen toparlayayım arkadaşlar. Net bir düşüş trendimiz var. Şu anki fiyat 61.45, 63.50'nin üstünde kalırsa yükseliş hareketi başlayacaktır. Bu da bizi ilk etapta 77-80 bölgesine götürecektir. Kısacılar alsatça bu bölgelerden satış yapabilir. Bu bölgenin üstünde fiyatlamalarda da ilk etapta 88, devamında da 98 orta vadede hedef fiyat olacaktır arkadaşlar. Şöyle bakıldığında da aslında net kanal hareketleri çok güzel şekilde çalışmış. Fiyat eğer 98'in üstünde kalırsa arkadaşlar ilk etapta bu gördüğünüz trend çizgimize, yani ana trendimize doğru tepki yükselişlerin devam ettiğini görebiliriz. Bu da bizi 112-115 seviyesine götürecek. Yani Kimpur'da uzun vadede 90 üstünde kalması durumunda 112, 115, 110, 115 diyelim buna, düz olsun, kafamız karışmasın arkadaşlar. 110-115 bölgesine doğru devam edebilir. Eğer fiyat bu trend çizgisinin üstünde kalırsa burada gördüğünüz gibi kırmızı da bir kanal hareketimiz var. Bu kanalın içine girmiş olacak ki o zaman fiyatlamalar tamamen de değişecektir ve fiyat hareketleri 115'te arkadaşlar 145 arasında değişecektir. İşte onun için burası çok önemli. Yani burada 115'in üstünde bir fiyatlama yapar. Şunu göstereyim arkadaşlar. Burada 115'in üstünde bir fiyatlama yapar. Bandını değiştirebilirse yapacağı kanal katlamasıyla birlikte artık fiyatlar uzun vadede 114-145 arasına doğru bir dalgalanma yapacaktır. Yani uzun vadede 115'te de 145 seviyesi hedef fiyat olarak takip edilebilir arkadaşlar. Kimpur bu şekilde, cümleten bol kazançlar. Hoşçakalın.